Evet, Cunda'da kırmızı panjurlu evimizin detaylarını şimdi gelin birlikte izleyelim. Çok güzel bir kapıdan içeri girdim şu anda gördüğünüz gibi. İçeriye ilk girdiğimde sol tarafta beni yemek odası karşılıyor. Oldukça antika eşyaların olduğu keyifli bir bölüm. Çok şirin güzel bir panjuru, pardon çok güzel şirin bir penceresi var burada. Güzel bir taş ev, triplex. Şimdi daha detaylı bir şekilde birlikte gezeceğiz. Bulunduğu lokasyon etrafında butik oteller var. Dilerseniz kendiniz yaşayabilirsiniz. Dilerseniz de izinlerini alıp Airbnb evi, pansiyon olarak da bu güzel taş evi değerlendirebilirsiniz. Lokasyon olarak çünkü oldukça güzel bir yerde yer alıyor. Cunda sahile, restoranlara yürüyerek iki yüz elli metre mesafede. Bu odamızı gördük. Ee, bu tarafa geçtiğimizde bu arada sarnıcımız da var. Ee, buradan suyunuz bittiğinde kullanabiliyorsunuz. Tarihi taş evlerde genelde su sarnıcı, hayat altı diyorlar yanlış hatırlamıyorsam, bulunuyor. Burada güzel bir mutfak bizi karşılıyor. Yine, e, oldukça keyifle dekore edilmiş diye söyleyebiliriz. Burada güzel akşam yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Yemek odasını değerlendirebilirsiniz. Burada yine geniş bir antre var. Ee, bu taraf evimizin bu misafir evi odası var dediğimiz yerine geçiyor. Burayı bir gezelim. Ondan sonra evimizin üst katına geçebiliriz. Burada çok güzel şirin bir bahçe var. Yine aynı şekilde e, girdiğimiz kırmızı kapı dışında yan taraftaki bu kapıdan da evin içerisine giriş yapabiliyorsunuz. Yani hem ön taraftan hem de sağ taraftan evimizin giriş kapısı bulunuyor. Aslında bu iki yeri birbirine bağlayan alan burası. Burada güzel misafir odamız var. Ee, müştemilat gibi de kullanabilirsiniz aslında burayı. Yardımcınız varsa burada konaklayabilir. Burada güzel çift kişilik yatağa rahatlıkla sığdığı bir oda var. Yine buraya girdiğimizde bir tuvalet ve banyosu bulunuyor. Dilerseniz misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Dilerseniz de dediğim gibi yanınızda çalışan bir hizmetliniz, yardımcınız varsa burayı onlara tahsis edebilirsiniz. Bağımsız iki bölüm olarak. Yani aslında dediğim gibi buradan girişi birleşmesi var ama tamamen farklı. Şimdi gelelim en keyifli yerlerden birine. Buranın üst katında çok güzel bir oturma alanı var. Üstelik deniz manzarası da var. Şimdi çıkarken buradan karşı tarafı denizi görebilirsiniz.
Burada verandalı güzel bir teras. Mangal keyfi yapabilirsiniz. Misafirlerinizi ağırlayıp yemek yiyebilirsiniz. Dediğim gibi burayı Airbnb evi ya da bir pansiyon olarak değerlendirmek isterseniz ki e, lokasyon olarak buna müsait. Çünkü e, birçok yakınında pansiyon var. E, bu alanı da müşteri... Evet, burada keyifli vakit geçirebileceğinizi söylemiştik. Şimdi e, evimize tekrar geri dönüyoruz. Biliyorsunuz az önce alt kattan yukarı çıktık. E, burası mutfaktı alt kat. Burada ufak bir avlumuz vardı. Bu kısma çıktık. Yine alt katı da kullanabiliyoruz. Ama buradan da evimizin üst katına giriş yapabiliyoruz. Şimdi bu evin kapıları çok güzel. <laughs> Evet. Buraya geldiğimizde evimizin üst katındaki oturma odası olarak değerlendirilmiş. Sizler ister yatak odası, isterseniz yine bu şekilde oturma odası olarak değerlendirebilirsiniz. Ee, evimiz eşyalarıyla satılık değil fakat e, klimalar kalacak. Tekrar bir klima için vurdu kırdı sistem kurmanıza gerek yok. Evet, girdiğimiz kırmızı kapı burasıydı. Oldukça keyifli, döşenmiş, dekor edilmiş bir ev olduğunu söylemiştim. Özellikle bu ışıklandırma bence eve çok çok şık, güzel bir hava katmış diye düşünüyorum. Burada ikinci odamız var. Yine güzel, keyifli, ferah bir oda. Burada bir banyo bulunuyor. Banyo muslukları özellikle benim çok dikkatimi çekti. Çok da hoşuma gitti açıkçası. Burayı da aslında yine oturma odası olarak değerlendirmişler ama siz dilerseniz yatak odası yapabilirsiniz. Çünkü odanın içerisinde bir tane banyonun bulunması oldukça artı bir avantaj diye düşünüyorum. Burada yine bir alan var, depolama alanı. Burayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi alt katı gezdik. Mutfağımız, yemek odamız, ee, diğer konuk evine geçiş alanımız oradaydı. Burada iki odamızı gezdik. Şimdi üst katı geziyoruz. Üst kattaki oda bence çok çok daha güzel. Evet. Oldukça keyifli. Şimdi yatak odamızdan başlayalım. Burası evin en ferah odalarından bir tanesi. Cunda'nın tarihi dokusunu bu evdeki her dokunuşta hissedip yaşayabilirsiniz. Burası yine e, dolap olarak değerlendirilmiş. Alandan da kazanılmış bu şekilde.
Şimdi yatak odamızın dışında burada bir odamız daha var. Ve burada yine bir banyomuz daha bulunuyor. Bu alan giyim odası olarak değerlendirilmiş. Dilerseniz siz de burayı giyim odası veya misafir odası ya da yine bir yatak odası olarak değerlendirebilirsiniz. Burada yine bir ortak banyomuz bulunuyor. Dolap rengi seçimleri benim çok hoşuma gitti bu arada. <laughs> Evet, oldukça keyifli, kullanışlı bir ev. Herhangi bir tadilat gerektirmiyor. Boyası, badanası vesaire her şey yerli yerinde. Tek yapmanız gereken ne amaçla buraya sahip olmak istediğinize karar vermek. Dediğim gibi Airbnb evi için oldukça uygun olduğunu düşünüyorum. Etraftaki pansiyonlardan ve lokasyondan dolayı. Ee, ama yaşam amaçlı da oldukça keyifli, güzel bir ev. Hep pembe panjurlu derler. Bizim evimiz kırmızı panjurlu. Bakalım bu kırmızı panjurlu evde yaşamak kime nasip olacak? Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kırmızı panjurlu evden herkese sevgiler.